Bugün hazırlanırken Kore ile ilgili önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Bunu özellikle aldığım mesajlardan ve bana gelen sorulardan sonra konuşmaya karar verdim. Çünkü doğruyu söylemek gerekirse biraz endişelendim. Beni takip eden pek çok kişinin Kore'ye gezmek, okumak, çalışmak, burada yaşamak amaçlı gelmek istediğini de biliyorum. Ama özellikle fark ettim ki yaşı benden küçük olan arkadaşların düşüncesi biraz farklı. İşte ben Kore'ye gideyim, orada part-time işte çalışırım, kendimi geçindiririm, okulumu da okurum, evimin kirasını da veririm gibi düşünen arkadaşlar çok. Sizden ricam Kore'ye lütfen işinizi, okulunuzu, evinizi, yani halletmeniz gereken her şeyi bulduktan sonra gelin. Ben Kore'ye gideyim sonra orada her şeyi hallederim gibi bir düşünceye kapılmayın lütfen. Halledemez misiniz Kore'ye geldikten sonra? Belki. Ama bu gerçekten düşük bir ihtimal ve zor bir süreç. Kore'ye geldiğinizde her şey sihirli bir şekilde hallolmuyor. Kimse size aa hoş geldin gel ben sana ev bulayım, iş bulayım, okul bulayım, burs bulayım demiyor. Yani Kore'ye adım attığınız an her şey çözülmüyor. O yüzden sizden ricam buraya gelmeden önce tüm ayarlamanızı yapıp gelin. Diğer türlü çok zorlanabilirsiniz. Hatta geri dönmeniz gerekebilir. Yeni bir ülkede yaşamak tüm her şeyiniz tamam olsa bile çok kolay bir şey değil. Ama her şeyiniz tamam olmadığında çok daha zor. Artık bir abla ya da bir arkadaş tavsiyesi gibi düşünebilirsiniz bunları. Her şeyiniz hazır olduğunda Kore size gerçekten çok daha keyifli bir yer haline gelecek. Görüşürüz.